Beş dansçı olacak demiştim. Burada dört kişi var. Beşinci nerede söyle.
E, efendim o...
Buradayım.
Tamam.
Artık bununla uğraşmak zorunda olmadığını sana söylemeye geldim. Bu yüzümü son görüşün olacak.
Dans. Başla.
Ah, baksana Saru. Bu iyi bir fikirdi. Ama Durga'nın sürprizi kadar iyi değildi. Gerçekten. Yani çok güzel dans ediyorlar ve şu dansçılara bir baksana. Doğru düzgün dans bile edemiyorlar. Şu kıza bir bak.
Şu bütün gösteriyi mahvediyor.
Aa!
Ne?
Delirdin mi? Aklın havada mı senin?
Zerdeçal gelin ve damat için yapılır. Bunun öneminin farkında mısın? Böyle bir düğüne ilk defa mı katılıyorsun?
Çıkar şu şalını. Yoksa seni patronuna şikayet ederim.
Onu duymadın mı? Biz Cindallar böyle bir hatayı kabul etmeyiz.
Bu kız dans şirketimi batıracak. Gerçekten hiçbir şeyi doğru yapamıyor.
Ah Tanrım, neden Akşat buraya geldi ki? Burada biri yüzümü görürse benim işim tamamen biter. Ne yapacağım ben?
Birlikte Guddan'ı o ailenin gelini yapacağız. Değil mi? Aa, ben hemen size çay getireyim. <laughs>
Tanrım, herkes bana bakıyor. Ne yapacağım şimdi?
Evlilik geleneklerimizin tamamını yerine getireceğim. Her törene katılacağım.
O buraya yine nasıl geldi?
Saat yedi. Zerdeçal sürmek için en iyi zamandı.
Dinle, bu göründüğü gibi değil. Beni azarlamaya başlamadan önce bırak da sana anlatayım lütfen. Dinle beni biraz lütfen. Yalvarıyorum. Kasıtlı olarak yapmadım üstelik. Sadece oyuncu olma hayalimi gerçekleştiriyordum. Ve biliyorsun oyuncuların çok iyi dans etmesi gerekiyor. Ben de iyi bir dansçı olduğuma göre ek iş olarak biraz para kazanıp babama yardımcı olmak istemiştim. Ama o adama sor. Ona gösteri yapmaya nereye gideceğimizi sorup durdum ama bana asla söylemedi. Gelince öğrenmek zorunda kaldım. Lütfen affet beni, bilerek yapmadım. Yalvarıyorum sana, ne olur.
Bu küçük bir hata değil. Gelinimizin zerdeçal sürme törenini mahvetti. Hem de en uğurlu zaman gelmişken. Akşat'ın ona zerdeçal sürmesi gerekiyordu. Ama o sana sürdü. Bu gerçekten çok büyük bir sorun. Bunun için seni nasıl affederiz?
Bu havluyu al ve buradan hemen git.
Teşekkür ederim. Ben sana geri göndereceğim.
Gerek yok. Dışarı çık.
Ece, e, töreni tamamlaman gerekiyor.
Töreni kendi başına tamamlayabilirsin.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.